Ve efendim programımızın bu bölümünde çok güzel bir konu konuşacağız. Ee, anne ve baba olmak isteyenler ekran başına diyoruz. Çünkü bu dakikalarda Doktor Şenol Şensoy bizimle birlikte, fitoterapi uzmanı. Şimdi biz hep böyle tüp bebekten konuşuyoruz, işte doğumdan konuşuyoruz, Covid'den konuşuyoruz, sezaryen döneminde. Ama asıl konuşmamız gereken şey birazcık da fitoterapi. Şimdi ben bu fitoterapi yeni yeni öğreniyorum ya, çok beni heyecanlandırıyor ve çok güzel geliyor. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
İyisiniz.
Sağ olun.
Hadi bakalım bugün aslında şu kısırlıkla ilgili konuşacağız. Yine söylüyorum tabii hani kadındadır, erkektedir. Ee, ama e, siz nasıl bakıyorsunuz bu olaylara? Çok arttı galiba değil mi günümüzde?
Evet, bütün hastalıkların nasıl artması söz konusuysa kısırlık da öyle.
Doğal yollarla olamamak. Evet, evet. Hı hı.
Modern yaşamın getirdiği bir takım dezavantajlar, bazı kronik hastalıkların, kısırlık gibi efendim toplum sağlığını ilgilendiren hastalıkların da artmasına sebep oluyor maalesef.
Hı hı. Maalesef çok görüyor musunuz çevrenizde sıklıkla?
Elbette ki mesela belki eski yıllarda erkek kısırlığından çok fazla bahsedilmezdi ama artık günümüzde kısırlıkların kadınlar kadar erkeklerin de sorunlu olduğu bir alan olduğu ortaya çıktı.
Evet, aslında baktığınızda böyle bir durum var.
Evet.
Peki e, aslında birazcık bahsettiğiniz artması konusunda ama önlem alınabilir mi? Biz bir şeyler yapabilir miyiz bu? E, kısırlık çok kötü bir kelime ama başka da bir şey bulamıyorum söyleyecek.
Biz infertilite diyoruz ona.
<laughs> Yani evet, hani siz tıpta onu diyorsunuz ama biz halk arasında bayağı, bayağı bildiğimiz kısırlık diyoruz yani.
<laughs> Evet. E, kısırlık yani artık e, çocuk sahibi olamıyorsak buna kısırlık diyoruz.
<laughs> Hı hı.
E, başka bir e, şeyimiz de yok, terminolojimizde kullandığımız bir kelime de yok. E, isterseniz önce fitoterapiden birkaç dakika bahsedelim.
Lütfen fitoterapiyi anlatın, sonra kadınlardaki etkisi erkeklerdeki etkisini ayrı ayrı konuşalım, olur mu?
Evet, tabii ki, tabii ki. E, fitoterapi bizim binlerce yıldır kullandığımız geleneksel bir yöntem.
Hı hı.
E, ve bütün tedavilerin aslında merkezini ve menşeini oluşturuyor.
Hı hı.
Gıdalar nasıl e, canlıların temel besin kaynağı ise fitoterapi de bu anlamda e, sağlık sektöründe, e, hastalıkların tedavisinde aslında temel yaklaşımdır. E, bugün kullandığımız ilaçların e, ciddi bir kısmını biz bitkilerden elde ediyoruz.
Doğru.
Bitkisel kaynaklıdır. Ha, ama nasıl elde ediyoruz? Bitkilerden bir etken madde e, ürettiğimiz zaman işte falanca hastalıkta filanca etken madde efendim e, çok etkilidir. O etken madde hı hı. izole ediliyor. Daha sonra kimyasal üretime dönüşüyor ve bir e, e, günümüzün e, bütün dünyada uygulanan bir e, yaygın tekniği olarak, e, sentetik bir mamul olarak önümüze geliyor. E, ama işin temeli tabii ki e, fitoterapi. Fitoterapinin e, bizim e, klasik farmakolojik tedavilerden farklı bir yanı var.
Hı hı.
Fitoterapide biz bitkilerin ekstrelerini kullanıyoruz. Yani içinde sadece o etken maddeyi kullanmıyoruz.
Hı hı.
O etken maddenin yanında e, bir sürü daha başka etken maddeler var. Onlardan da faydalanıyoruz.
Hı hı.
E, bir bitkinin içinde belki yüzlerce, binlerce etken madde var. Fakat e, efendim bu etken maddenin işte falanca hastalıkta onda hakim olan etken madde neyse onu kullanıyoruz ama diğer etken maddelere de bakıyoruz, ona yardımcı unsurlar olarak e, önümüze geliyor.
Hı hı. Hmm.
Çünkü kimyasal tedavide alamadığımız bazı, daha doğrusu e, klasik tedavide alamadığımız bazı sonuçları fitoterapiden daha iyi aldığımızı görüyoruz.
Hmm. Şimdi aslında çok özür dilerim, sözünüzü kestim ama hocam e, biz bu kadınlardaki yumurta olayı çok önemli biliyoruz. Hani bir tane yumurtam olsun ama güzel olsun ve bunun için ne yapabilirim diye.
Evet.
Şimdi acaba e, etkileşim farklılaşıyor mu? Bunu merak ediyorum. Şimdi hani e, kadınlarda kullanılan maddelerle, ya fitoterapi ile ilgili söylüyorum.
Hı hı.
Madde dediğim zaman da aslında bunlar tabii ki bildiğimiz yani bitkiler. <laughs> Öyle madde deyince bir şey anlamayın. Şimdi biraz bu yumurtanın kalitesini arttırmakla ilgili yapılabilecek bir şeyler var mı? Yardımcı olabileceği bir şeyler var mı fitoterapinin?
Elbette ki e, biz halihazırda e, kısırlık tedavisinde, infertilite tedavisinde e, tıbbi bitkilerden etkin bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Hı hı. Hı hı.
E, bazı e, tıbbi bitkilerin e, kadınların yumurtlamasından hormon dengelerinin sağlanmasına, hatta bazen işte prolaktin dediğimiz e, süt hormonları çok aşırı artar.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet, evet.
E, kimisi beyinden kaynaklanır, kimisi başka faktörlerden kaynaklanabilir.
Hı hı.
Efendim onların dengelenmesinde veya polikistik over sendromu dediğimiz e, hastalıklar yine kadınlarda erkeklik hormonlarının aşırı e, arttığı, salgılandığı bir e, hastalıktır.
Hı. Hı hı.
Onların dengelenmesinde, yani her türlü e, hastalığın dengelenmesinde daha önceki programlarda da konuştuğumuz gibi çok yönlü etkisiyle birlikte fitoterapiden etkin bir şekilde faydalanmak mümkün.
Hı.
Kadınlarda e, sağlıklı, olgun, efendim arzu edilen bir yumurtanın oluşmasını engelleyen birçok faktör var. Bakıyorsunuz bunların başında en önemlisi stres faktörü geliyor.
Hı hı.
E, özellikle duygusal ve e, fiziksel stresler e, hem adet döngüsünün e, bozulmasında hem de sağlıklı bununla birlikte o hormonal dengelerin bozulmasıyla birlikte e, kaliteli bir yumurtanın ortaya çıkmasında e, olumsuz olarak e, etki ettiğini görüyoruz.
Evet, çok katılıyorum. Evet.
Aşırı kilolu kadınlarda yine aynı şekilde sağlıklı e, ve e, istenilen e, yumurtayı üretmekte zorlanıyoruz.
Hı hı. Hı.
Veya çok zayıf kadınlarda aynı şekilde bu problem ortaya çıkıyor.
Hı.
Hızlı kilo alma veya hızlı kilo verme de aynı şeyi sağlıyor. Yani hızlı bir şekilde işte kısa zamanda vücut ağırlığınızın yüzde on on beşini kaybederseniz veya kısa zamanda yüzde on on beş gibi bir e, kilo alımı olursa bu dengeler bozuluyor.
Doğru.
Dengelerin bozulduğu noktada da maalesef e, istediğimiz kaliteli yumurtayı üretemiyoruz ve e, hamile kalamıyoruz, çocuk sahibi olamıyoruz.
Hı hı.
Burada tabii şeyler de etkileniyor. Bizim adet döngümüz de etkileniyor.
Evet.
Mesela adetlerin başka nedenlere dayanan döngüleri de e, bozulabilir. Başka nedenlerden kaynaklanan döngüde bozulma da olabilir.
Hı.
Eğer adet düzenleri işte otuz beş günden fazla e, yüksek e, günlere çıkıyorsa veya yirmi bir günden e, daha alt seviyelere düşüyorsa bunlar da maalesef çocuk sahibi olmakta çok e, e, etkili oluyor, etkili oluyor.
Hı. Hı. Zorlanırlar. Doğru, doğru tabii.
Yani kadının hem hormon dengelerinin düzenlenmesi, efendim hem bu e, dengeleri e, başka nedenlerden kaynaklanan sebeplerle ortadan kalkması, e, bir takım enfeksiyon hastalıkları da olabilir. Enfeksiyon hastalıkları gerçi artık kadın doğumcuların alanına giriyor.
Hmm.
Biz fitoterapi olarak o alana çok fazla girmiyoruz. Ama
Siz aslında çok e, şeysiniz yani evet yapılması gereken her türlü tıbbi tedavi yapılsın, işte tüp bebekse tüp bebek ama e, siz bir yandan da hani fitoterapinin etkileriyle de yardımcı olarak insanlara aslında e, şifa dağıtmakla ilgili e, bütün isteğiniz.
evet, çok doğru.
Ben onu çok iyi anlıyorum.
Evet. E, zaten tıbbi bitkiler aslında e, böyle baktığımız zaman olayın merkezine daha çok e, hedef alan e, bir şeyleri var, yönleri var. E, yani bizim e, çocuk sahibi olmamızın önündeki engel eğer e, organ fonksiyonlarındaki yetersiz yetersizlikse burada fitoterapiden çok etkin bir şekilde faydalanabiliyoruz.
Hmm. Ya da ben, belki mesela stresle de ilgili bir sürü bitki stresi azaltıyor.
Kesinlikle, kesinlikle.
Değil mi? Belki o dönemde e, tüketilen iyi bir şeydi. Bilerek yalnız bunu ben bunu dedim diye de şimdi stres azaltacağım diye e, kötü bir şeyler kullanmayın sakın, çok korkuyorum.
Evet. Yani bizim günlük hayatımızda içtiğimiz bu bitki çayları da stresi çok önemli bir şekilde etkiliyor.
Doğru, doğru.
Mesela bizim o nane, limon, ıhlamur bunlar da eğer düzenli içiyorsak bizim stresimizi e, kontrol etmemize yardımcı olan e, ciddi unsurlar.
Evet, doğru. Evet mesela Yasemin e, özellikle akşam içilmesi değil mi?
Evet.
Birazcık da şey uykuyu da düzenliyor. Şimdi ben tabii böyle böyle kulaktan dolma benimkiler.
Mel- Melisa çayı falan gibi. Evet. Evet.
Yani benim dediğimi sakın yapmayın. <laughs> Hocayı dinleyin tabii, hani onu söyleyeyim de ben tamamen böyle halk dili.
Şimdi bu çay şeklinde tükettiğimiz bitkiler e, ve günlük hayatımızda sıkça tükettiğimiz bitkileri tüketmekte bir sakınca yok.
Hı hı.
Bunların içindeki zaten e, etken maddelerin e, şeyleri çok zayıftır. E, etki edici kuvvetleri zayıftır.
He, anladım.
O yüzden çay olarak tüketebiliyoruz biz bunları.
Aa, evet.
Evet.
Yani aslında bir işi yapacaksanız doğru düzgün yapın diyor hoca.
E, evet, evet.
<laughs> Peki şimdi biz kadınları sordum hep ben tabii kendi hemcinslerime torpil geçtim ama bir de bir yandan da tabii sperm problemi yaşayan erkekler oluyor.
E, evet.
E, onlar için de yapılabilecek bir şeyler oluyor mu yardımcı olarak yöntem?
Kes, kesinlikle.
Hı hı.
E, sperm hücresinin sayıları önemli. E, ona oligospermi diyoruz sayıların az olmasına veya hiç sperm hücresi bulunamayan e, bazen vakalarda oluyor.
Hı hı hı.
Onların oranı da az değil. Neredeyse yüzde bir oranında toplumda karşılaşıyoruz. E, çocuk sahibi olamayan bireylerin sayısı yüzde on beş yirmi civarında, ailelerin sayısı yüzde on beş yirmi civarında toplumda.
Oo, o kadar fazla.
Yani Türkiye'de bir milyonun üzerinde e, çocuk sahibi olma problemi yaşayan e, aile var.
Çok arttı doğru.
Evet. E, tıbbi tedavilerle elbette çok iyi sonuçlar alıyoruz ama e, alamadığımız vakalar da oluyor. E, ben zamanında sizin gibi böyle çok şey programı da yaptım, sağlık programı da yaptım. O sağlık programlarının, evet evet.
Aa, siz kendiniz mi yaptınız? Süper.
Orada bu çocuk üzerine de çok konuşmuştuk. E, hocaları çağırıyorduk.
Hmm, ne güzel.
Orada hocalarımızın bazılarının bir şeyi vardı, söylemi vardı. İşte bir Allah faktörü diyordu. Yani biz her şeyi yapıyoruz, bakıyoruz.
O, o kesin.
E, çocuk sahibi olmakta hiçbir engel yok. E, Orada iş Allah'a kalıyor. Ama biz fitoterapi ile birlikte e, aslında Allah'ın o faktörünün, Allah faktörü dediğimiz sınırlar içinde e, tıbbi tedavilerle sonuç alamadığımız e, vakalarda fitoterapiyle sonuç alma e, imkanına kavuştuğumuz durumlarda oluyor.
Mutlaka. Yardımcı olabiliyor diyorsunuz.
Ha, niçin oluyor? Çünkü bitkilerin bazen hiç bilmediğimiz yönleriyle e, mekanizmalarını izah edemediğimiz bir şekilde faydalı olduğunu görüyoruz.
Hı hı. Bazen mesela kadınlar arasında böyle ben forumlarda okuyorum işte incir, dağ inciri.
Evet.
Hiç duydunuz mu bilmiyorum. Dağ inciri ye.
Evet.
Bunun dağı da mı var, şey normali de mi var bilmiyorum ama hep böyle ben de hamile kalmaya çalıştığım dönemlerde böyle bakmıştım.
Hı hı. Evet.
Ee, mesela çok enteresandır. Hani bu da sizin alanınıza girer yani aslında.
Evet, evet, çok doğru. Çok doğru.
Değil mi? Ee, onun için hanımlar böyle birbirlerine de söylüyorlar. Peki mesela varikosel diye bir e, sıkıntı var.
Evet.
Ee, şimdi mesela atıyorum azospermide evet böyle bir şey yardımcı olabilir diyorsunuz. E, varikoselde olur mu? Ya da başka e, problemlerinde bazen de hani cinsel fonksiyon bozuklukları oluyor insanlarda.
Hı hı.
Bunlarla ilgili tabii sabah yayınlarında çok konuşamıyoruz, bunu söyleyeyim de. Ama hani bunlara da etki, e, yardımcı olma etkisi var mı?
Kesinlikle, yani tıbbi bitkilerin her konuda olduğu gibi hem e, erkek fonksiyonlarında hem e, daha doğrusu hem cinsel fonksiyonlarda hem de çocuk sahibi olmakta oldukça etkililer. E, sperm sayısının, özellikle sperm sayısının arttırılmasında e, morfolojik bozukluklar dediğimiz o spermlerin işte baş anomalisi, kuyruk anomalisi, kuyruk anomalisi dediğimiz spermin yapısında bir takım bozukluklar olabiliyor. O morfolojik bozuklukların düzeltilmesinde e, veya efendim e, bu hem sayıları hem morfolojisi ve spermin kalitesinin e, artmasında e, biz tıbbi bitkilerin çok etkili olduğunu görüyoruz. Mesela ben buradan keçi boynuzunu e, bir bitki olarak değil ama e, bir yardımcı beslenme unsuru olarak tavsiye edebilirim. Mesela keçi boynuzu e, bizim sperm hücrelerinin e, akrozin dediğimiz, akrozom dediğimiz baş kısmında akrozin ve hyaluronidaz enzimleri bulunur. E, bu enzimleri aktive edici özelliklerinin olduğu ortaya konulmuş yapılan çalışmalarda. E, mesela onların aktivitesi konusunda biz belki dıştan yapacağımız testlerle birlikte bir sonuç elde edemeyebiliriz.
Hmm.
Ama e, onların aktivitesini artırıcı özelliği var. Yani sperm görünüşte sayısı normal, morfolojisi normal, şekli normal e, ama çocuk sahibi olamıyor. Keçi boynuzu kullandığımız zaman bu insanların çocuk sahibi olmasına yardımcı etken olarak faydalanabiliyoruz.
Yardımcı etken.
Ama tıbbi bitki olarak da sayısal, e, şekil ve efendim anomali bozukluklarında e, tıbbi bitkilerden gerçekten e, belli bir süre kullandığımızda çok ciddi sonuçlar alıyoruz. E, sperm hücresinin e, bir döngüsü vardır. Yaklaşık üç ay sürer bir sperm hücresinin döngüsü. Yani e, oluşumundan e, üretici hale gelinceye kadar, çocuk sahibi olacak kabiliyete gelinceye kadar olan döngüsü üç ay e, sürer. E, genellikle de tedavilerden üç aylık dönemlerde biz faydalanırız ve e, onların sonuçlarına e, takip ederiz.
Ha, bir süre var.
Evet, evet takip ederiz.
Hmm.
E, mesela erkek kısırlığında e, çok ciddi sperm problemleri yoksa en az bir altı ay e, tıbbi bitkilerden faydalanmak gerekir.
Ki, ki yardımcı olsun değil mi?
E, daha da uzayabilir. Azospermide bile e, tıbbi bitkilerden faydalanabiliyoruz. Azospermi hiç spermin olmaması demek. Sperm yoksa zaten çocuk sahibi olma şansımız yoktur.
Hmm. Buna bile yardımcı olur mu diyoruz?
Bugün kesinlikle, bugün son teknolojiyle biliyorsunuz, duymuşsunuzdur. T E S E dediğimiz işte küçük testislerde sperm hücresi aranır, bulunur.
Hı hı.
Ondan sonra tüp bebek yoluyla çocuk sahibi olunabilir.
Yani yine tüp bebeğe başvursunlar zaten.
Ee, evet.
Bununla ilgili bir şey yok. Tabii ki vurmalılar.
Ama bazen bu T E S E'de de bir sonuç alamıyoruz. O zaman hiçbir şeyimiz kalmıyor, çaremiz kalmıyor.
Hmm.
Ama testislere baktığımızda organel, organ fonksiyonları açısından görünüşte bir sıkıntısı yoksa, işte onun e, ultrasonuyla e, yapılan testleri sonucunda veya e, hücresel testleri sonucunda bir sıkıntısı yoksa ama sperm üretmiyor. E, tıbbi bitkilerin o afonksiyonel gibi görünen organın fonksiyonel olması konusunda etkinliğini biz görüyoruz.
Peki şimdi tıp doktorusunuz siz.
Evet.
Bunu bir kez daha belirteyim. Son dakikalarına geliyoruz artık programın. Ee, bugün anne ve baba olmak isteyenler için aslında fitoterapi ne kadar yardımcı oluru konuştuk. Nerelerde, nasıl yardımcı olur? Tabii ki siz tıp doktoru olduğunuz için sonuna kadar tıp ne diyorsa yapalım. Ee, onun yanında da yardımcı yöntemlerden de fayda sağlayalım.
Evet. Kesinlikle hiçbir sakıncası yok bu yöntemleri kullanmanın. Tam aksine bizim,
Ha, zararı var mı? Aslında en çok sorulması gereken şeymiş. Şimdi anladım son söylediğinizden, değil mi?
evet, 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 evet hiçbir sakıncası yok. Ee, eğer bilgili, bilinçli insanların elinde eğer yapılırsa bir problem çıkarmaz. Tam aksine normal tıbbi tedavilerimize, klasik yöntemlere de e, çok ciddi faydaları olacak bir yöntem olarak e, fitoterapiden faydalanmak gerekiyor.
Peki çok teşekkür ediyorum size. Doktor Şenol Şensoy bizimle birlikteydi. Bu dakikalarda fitoterapi uzmanı kendisi. Hocam e, ilerleyen zamanlarda da sizi görmeyi çok isteriz.
İnşallah.
Konuşacağımız çok konu var. E, bir de şöyle bir durum var. Biz ne konuşursak konuşalım bir daha konuşmamızı istiyorlar. Çünkü sizin konularınız gerçekten de böyle. Onun için bir kez daha davet edeceğiz sizi.
İnşallah.
E, o da buradaya her zaman bekliyoruz, söylüyoruz zaten yayınlarımızda.
Teşekkür ederim.
Ve efendim programımız tüm hızıyla devam ediyor.
Yine veda zamanı.
Yine veda zamanı geldi hocam. Bu sefer değişiklik yapalım. Ben hiçbir şey söylemeyeyim. Buyurunuz efendim, siz söyleyin.
Aslında ben baştan başladım. Çünkü o kadar doluyum ki program boyunca da o doluluğumu gideremedim. Ee, insanların kendini bilim ışığı altında aydınlatmasını istiyorum. Ve bu programlar sizlerin sayesinde devam edecek, devam edecek ve sizlere o bilgileri <laughs> aktaracak. Aktardığı bilgiler ışığında aslında sizler ışığı alacaksınız. Bizler çünkü burada kendi bilgilerimizi içimizde mezara götürmeyeceğiz. Bir şekilde bir yerde bir kişiye ulaşmasını sağlayacağız. Siz bizi izlemeyen varsa onlara söyleyin. Yarın tekrar biz buradayız.
Biz buradayız. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.